Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten aldık. Sürpriz yumurta şöyle. Evet, marketten aldık arkadaşlar.
Marketten aldık, marketten.
Ben bunu salacağım. Marketten aldık. Şimdi bunu yiyeceğiz.
Çok interesin ama değilsin.
Evet. Ee, bakın bunu e, birincisini bitirdim şöyle.
Oyuncağını açtım. Ne çıktı?
Hı?
Bu çıktı.
Böyle bir oyuncak çıktı bakın.
Arabaya Arabaya takıyor.
Hı? Şöyle oyuncak çıktı arkadaşlar. Bu arabayı takılmıyor.
Arabaya takıyor, arkasından çartalarından aldım.
Böyle aldık, tatlı aldık. Çünkü ne için aldım? Dur acı da yiyeyim iki dakika dinle. Ne için aldım? Çünkü de T. <laughs> Dur hadi dur dur dur. Chucky! <laughs> Abi rezil etme beni acı. Ne için aldım? Soruyorsunuz ya. Tobunlarla T. T. Aa, dur acı bacım.
Aldı topa babayla.
Ya to baba ya işte baba.
Ben evleneceğim babayla.
Hı?
Babayla evleneceğim.
Hı? Beter perma.
Ama zengin adam canım.
Aldık beter. Hı?
Zengin adam. Öldü mü o yaşıyor?
Bakın topunu al aldım. De.
Yaşar mı o da?
Hı?
Yaşar mı?
Ölmüş. Hı hı.
Aa.
İşte böyle var insancıklarım.
E yüz lef adam yaşayayım.
Ha?
Yüz lef adam yaşayayım.
Ha. <laughs> Aba ben mi ba ben nereden bileyim ba?
Aa ben nasıl bir almayayım?
Aba ne için?
Ben onlarla evleneceğim, öbürlerine hayır yok.
Ne için böyle yapıyorsun? Kafa acı beni, kafa acı. Ben kanser kanser ben kanser. Ne için?
Ben de bilirsin ne?
Ne?
Enayi.
Aş.
Enayi.
Aşıksın.
<laughs> Enayi.
Evet, böyle aldım. Paralarımla. Böyle aldım.
Paralarına mı aldın?
Paralarımla aldım.
Aşk olsun sana.
Ee, neyse açacağız.
Çıktı.
Ama.
O gene düşüyor.
Abi dur kapatma dur bak.
Baba kapatmayayım dişi.
Abi düşme. Şimdi başlayayım ime beba. Böyle çıkartayım karşı buradan.
Ben oyuncağını ben açayım.
Sonra böyle yapayım. Böyle yapayım. Sonra yiyeyim.
Ama maşallah.
İyiyim.
Pastelin koktu.
Hı?
Pastelini koktu.
Kapatıyor.
Çok değil, çok değil. E bu ne?
Hı?
Çok saçma sapan şeyler çıktı sana.
Marine şey değil mi bu? Ne bu?
Hı?
Bir göt çıktı sana mı? Ben anlamadım.
Evet, bunu sıyırdım.
Belanı vermesin. İki dakikada nasıl yedin?
Hı?
Yedim onu çabuk çabuk.
<laughs> Evet, şimdi bitirdim ve şimdi buna geçtim. Hızlı hızlı yiyeceğim.
Uh.
Ama ben şeker, hast e, şeker hastası olacağım.
Hı hı.
Komaya gireceğim. Mesela.
Olabilir.
Hızlı hızlı yerim ve hmm, okay.
Tut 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 tut. Aferin sana.
Hı hı.
Aferin. Devam.
Böyle böyle.
Ne yapar? Bu takılmayın.
Böyle. Hı?
Takılmayı olmuyor senin ağzı ağzı.
Aa, ben ne düşeyim?
Salak kasmır yapıyor. Koyacaklar senin için kiloların altına. Ha, çok konuşma. Ay, şey etmesinler seni bir daha koyacaklar kiloların altına.
Ama ben hasta, hastalık tutacak beni sen.
Tuttu bile, sen delisin. Bu iğrençsin bana. Yapma şöyle bana. İğrenç yüreğini kaldırıyorsun beni. Arkadaşlar koyun bunu kiloların altına. Asmır asmır.
Koyun koyun. <laughs>
Ama yanlış anlaşılma koymayın.
Koyun. Hı?
Yanlış anlaşılma.
Kaldım dur aşkım.
Ne ver bunları da yapalım kek. Ben bunlara kek yaparım biliyorsun.
Hı?
İçine kek doldururum bunları.
Hı hı.
Yaparım ben bunlara mini kek.
Sen salak.
Neyse.
Yaparsın sen.
Ben yaparım da.
Ama çok söz yaptım burasını.
Sileceksin şimdi mi?
Hı?
Sileceksin şimdi.
Bakın ne yaptım.
Meryem kraliçe Meryem kraliçe.
Mer. <laughs>
Hadi elime kalk temizleme. Hadi bak. Kalk temizle.
Ay o zaman. Ama şey.
Oh, sıçtı.
Abi.
<laughs> Hiç falan git buradan.
Abi ettim, hakkı verme bana. Ay kapadım. Bozulma kal. Bay bay. Hadi bakalım.